Sevdamıza yeller değdi, savrulduk. Kum çölüne düştük, yandık, kavrulduk. Yokuşlu yollara düştük, devrildik. Sevdamla yaşıyor, yaşıyorum ben. Sevdamla yaşıyor, yaşıyorum ben. Yollarıma taşlar diken gerilse, gözler gözlemekten dursa, yorulsa, Hak divanda gönül derdi sorulsa, Sevdamla yaşıyor, yaşıyorum ben. Sevdamla yaşıyor, yaşıyorum ben.
Dertlere dermanını hangi can verir? Yürekte yarayı tabip mi sarar? Gurbette sancılı hasretin yorar. Sevdamla yaşıyor, yaşıyorum ben.